Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Nereye geldik? Vektörlerin bileşkesine geldik. Bu kısım bir tık sıkıcı olacak. Bak şimdiden söyleyeyim, birazcık sıkıcı. Ben de farkındayım ama birazcık öğrenmemiz lazım. Burada bana bir tık bana ne yapman lazım biliyor musun? Tahammül etmen lazım. on beş dakikada olayı bitireceğim. Olabildiğince hızlı şey yapmak isteyeceğim. Çünkü birazcık bileşenlere ayırma ile ilgili bir şeyler konuşacağım. Bir tık sıkıcı olabilir ama simülasyondan da göstereceğim. Olayı burada hemen ne yapacağız? Bitireceğiz. Gelecek dersler ama çok keyifli olacak. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. E kim tutar bizi? Haydi gel başlayalım. Şimdi gel bakalım şöyle, gel bakalım ne demiş burada. Diyor ki iki vektör toplandığında bileşke vektör elde edilir. Evet, biz bunu ne yaptık? Paralel kenar yöntemiyle, ucuca ekleme yöntemiyle zaten biliyoruz. Bileşke vektörü bulmak için kullanılan her bir vektörde bileşke vektörün neyi diyoruz aslında? Bileşenleri diyoruz. Kartezyen koordinat sisteminde bir vektörün bileşenleri ne yapılabilir? Bulunabilir. Hocam kartezyen koordinat ne ya? Bildiğin sayı doğrusu aslında. Şundan bahsediyoruz. Şöyle bir sayı doğrusu düşün. Bir de şöyle bir sayı doğrusu düşün. Buraya neyi koyuyorsun sen? bir, iki, üçü koyuyorsun. Buraya da neyi koyuyorsun? bir, iki, üç diye gidiyor değil mi? Güzel. Mesela bir tane vektörün var. Bu vektörünü ben şöyle çizdim. Şöyle çizdiğim bir vektör olsun. İşte bunun bileşenleri ne oluyor aslında biliyor musun? Birazcık daha yaklaşayım. Daha net olacaktır. Bunun bileşenleri mesela şurası nereye düşüyor? Bak iz düşümü. Buraya bire düştüğünü düşünelim. Burası nereye düşüyor? ikiye düşüyor değil mi? Tamam. Yani ikide şöyle olan bir de birde şöyle olan bir vektörler çıkıyor. İşte bu çizdiğim iki tane kırmızı vektör aslında burada az önce çizdiğim o mor vektörün ne oluyor aslında? Tekrar göstereyim. Bileşenleri oluyor. iki birim yukarı, bir birim sağa. Ne yaptın sen bu vektörü aslında bileşenlerine ayırmış oldun. Bundan bahsediyoruz. Burada da bak mesela ne yapmışsın? Bir tane K vektörün var. Bu K vektörünü bileşenlerine ayırmış. K X ve K Y diye. Olay aslında bu kadar basit. Mesela burada dört tane vektör var. Sen bunların bileşkesini bulabilir misin? Evet, ucuca ekleyerek bulabilirsin. Ben ancak sana burada ne yapacağım? Bileşenlerini ayırma yöntemiyle bileşkesini bulduracağım. Çok zor değil gerçekten. Ne yapacaksın? Şuraya yazmaya başlayacaksın. Önce K vektörünü, L vektörünü, M vektörünü ve N vektörünü şöyle koy. Kafalarına oklarına da koyarsan fena olmaz. Hocam bu yaptığına gayet güzel puan verir. Güzel. Şimdi bak şuradaki K'ya baktığında şöyle bir birimlik bir parçası sanki burada değil mi? Şöyle bak iz düşümüne bakıyorum. Evet hocam. Bir de şöyle bir iz düşümü yani bir parçası burada değil mi? Evet. Bak bu ne oluyor? Bir birim yukarı oluyor değil mi? Yani benim kartezyen koordinat sistemimde bir birim yukarı demek Y koordinatı demektir. Bak burası nedir aslında? Y koordinatıdır. Burası nedir? X koordinatıdır. Buradaki sayılar nasıl gidiyor? Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye. Buradaki sayılar nasıl gidiyor? Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyor bu şekilde. Aslında bunu yapacağız. Bu değerleri koyman fayda sağlayabilir. Bak burada ne var? Bir birim yukarı var. Burada ne var? iki birim sola var. iki birim sola diyorsa orası ne aslında? X koordinatı değil mi?
Evet hocam. Yani eksi ikiye artı bir diyebiliriz. Bak şurası y. Şöyle düşey kısım. Yatay kısım x. Burada bir birim varsa artı bir yukarı doğru olduğu için. Burada sola doğru iki birim olduğu için ne yaparsın? Eksi bir diyebilirsin. Mesela L'ye baktığında bak L'nin şu iz düşümleri nerede? Bir iz düşüm burada, bir iz düşüm burada. Yani şöyle yukarı doğru yeşille göstereceğim. Bir şöyle bir bileşeni var. Bir de şöyle bir bileşeni var. E baktığımda iki birim sağa, iki birim yukarı. Yani L için artı iki ve artı iki diyebilirim. Sıkıntı var mı? Bence yok gibi. Gel bak şu maviye bakalım. Bunun bak bileşenlerini şöyle ve şöyle ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. iki birim sola, x koordinatında, x ekseninde iki birim sola gitmen gerekiyor. iki birim sol ne oluyor? Ne için yapıyorduk? Eksi iki oluyordu. Burada ne yapıyorsun? Bir birim aşağı, yani y koordinatında düşey eksende bir birim aşağı indiğinde o ne oluyor? Eksi bir olmuş oluyor. M'ye baktığımızda ne olacak peki? Bir birim sağa, üç birim aşağı. Bir birim sağ ne demek? Artı bir demek. X koordinatında üç birim aşağı ne demek? Eksi üç birim olacaktır. Aşağısı yani y ekseninde eksi üç olacaktır. Bak bu ne oldu aslında? Bu arkadaşların bileşenleri olmuş oldu. Bunları sen taraf tarafa güzel bir şekilde toplarsan, şöyle toplama işlemi yaparsan bak ne olacaktır? Eksi iki ile artı iki gitti. Eksi iki ile de artı bir topladığında ne olacaktır? Burası eksi bir olacaktır. Şu artı bir ile eksi bir gitti. Eksi üç ile de artı ikiyi topladığında ne olacaktır? Gene eksi bir olacaktır. Yani eksi bire bir senin koordinatların bunlar olan bir bileşke çıkacaktır. O bileşke peki nasıl bir şey olacaktır biliyor musun? O bileşke şöyle farklı bir renkte yapalım. Siyah da yapalım. Şöyle bir arkadaş olacaktır. Bak şu vektör, şu çizdiğim vektör buradaki dört vektörün ne oldu biliyor musun? Bileşkesi oldu. Ben bunları ucuca ekleseydim, şimdi yapmaya gerek yok, çok uzatacaktır. Çıkacak olan vektör işte böyle sola bir birim, aşağı bir birim olan bir vektör olacaktır. Eğer hatam varsa affola, ben bir hata göremedim, aklında olsun. Mesela bak burada hiç böyle koordinat sistemi yapmadan da bileşenlerini ayırıp çok rahat görebilirsin. Nasıl yani hocam? Bak L'yi bileşenlerine ayırdığında bak üç birim şöyle yaparsın, iki birim bak böyle yaparsın. Artık ne yapabilirsin? Buradaki L'yi görmeyebilirsin. Ben ne yaptım? Onu iki tane bu şekilde bak bileşenlere ayırdım. Aynısını kırmızı arkadaş için yaptığında şöyle üç birim aşağı, bir birim sola yaptığında ne yapmayabilirsin? Bunu da artık görmeyebilirsin. Şimdi ne oldu? Baktığında bak üç birim sağa, bir birim sola. Demek ki ne olacaktır? iki birim sola olacaktır. Şuradan çizebilirsin istersen. iki birim sola oldu. E bak burada iki birim yukarı, üç birim aşağı. Ne olacaktır? bir birim aşağı olacaktır. Neden? Onlar birbirini götürecek. üç birim daha baskın gelecek. İkisi onu nötrleyeceği için iki, üç olduğu için bir birim aşağı olacaktır. İşte bak şurada çizeceğim yeni vektör, şöyle şu vektör, şu siyah vektör aslında ne oldu? Buradaki arkadaşların bileşkesi oldu. İstersen bileşen şeklinde de ne yapabilirsin? Şöyle kırmızıyı, şöyle de yeşili çizebilirsin. Olay aslında bu. Çok zor değil gördüğün gibi.
Burada bir alıştırma yapalım diye koydum. Burada ucucu ekleyerek yapabilir miyiz aslında? Bence çok kolay yaparız. Hangisinden başlayalım? Sanki şu arkadaşı sabit bıraksam, ucuna M'yi eklesem güzel gelecek gibi. Gel ucuna bir M'yi eklemeye çalışalım. Ne yapacağım? Ucuna eklediğimde şöyle şu şekilde bak ne yaptım? Ekledim. Güzel. Sonra bana ne diyor? Git kırmızıyı ekle kardeşim diyor. Kırmızıyı da ucuna ne yaptım? Şöyle ekledim. Güzel. Başlangıç noktam neresi? Burası. Bitiş noktam neresi? Burası. Ne yapıyorsun? Bu arkadaşları birleştirdiğinde şurada farklı bir renkle yapalım. Hatta turuncu ile yapalım. Şu vektör benim neyim oldu? Bileşke vektörüm olmuş oldu. Ben bunları bileşenlerine de ayırarak da ne yapabilirim? Aslında yapabilirim. Hızlıca istersen yapayım. Hızlıca istersen yapayım. Ne bulmam lazım? Şöyle bir vektör bulmam lazım. Bakalım gerçekten öyle bir vektör bulacak mıyım? Şuradan kırmızıyı seçelim. Kırmızının bileşenlerine bak şöyle ayırdım. Artık ne yapabilirsin sen? Şunu görmeyebilirsin. Burası gitti. Maviyi de bileşenlerine ayıralım. Maviyi de bileşenlerine bak şöyle ayırdığında bunu da ayırdım. Zaten L ayrılmış şekilde değil mi? Güzel. Şimdi önce şu Y doğrultusuna bakalım. Bak iki birim burada yukarıda var. Bir birim burada yukarıda var maviden. üç birim yukarıda var. üç birim de bu aşağıda var. Bunlar ne yapacak? Birbirini nötrleyecek. Bak bu, bu toplandı ve bununla gitti. Ne kaldı? Bir birim sağa, iki birim sola. Bunları toplarsan ne olacaktır? Bir birim sola olacaktır. Bak yine ne oldu? Bileşke vektörü bulmuş oldun. Aslında olay bu kadar basit. Çok zor değil gördüğün gibi. Şimdi sol sağ sütundan bir devam edelim. Burada bileşenlerine bir ayıralım mı? Hemen hızlıca yazalım mı? Gel yazalım. K vektörünün, L vektörünün ve M vektörünün hızlıca bir bileşenlerini yazalım. Ne olacaktır? Bir birim bak sağa, iki birim yukarı. Yani buraya ne koyuyorsun? Artı bir ve artı iki koyduk. Güzel. L'de ne olacak? L'nin zaten x'i sıfır oluyor. Evet hocam. Onu bak sıfır olarak koydum. Peki onun y bileşeni ne oluyor? üç birim yukarı mı? Evet, ona ne diyebilirsin? Artı üç diyebilirsin. M için ne diyeceksin? M'nin bak iki birim sağa, bir birim yukarı var. iki birim sağ dediğimiz nedir? Eksi x, eksi x ekseninde, yani x ekseninde eksi iki demektir. Y'de nedir? Artı bir demektir. Bunları sen taraf tarafa toplarsan neyi buluyorsun aslında biliyor musun? K artı L artı M'yi buluyorsun demektir. Ne olacaktır bak? Eksi bire şurası beş, dört dediğin artı dört dediğin aslında bir vektör buluyorsun. Aslında onu burada da ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Gel çizelim. Nasıl çizeceğiz o zaman? Eksi bir diyor. Yani x'i eksi bir olduğuna göre şöyle bir şey çizersin. Y'si de artı dört diyor. Bak onu da şöyle bir şey çizersin. E bunu da şöyle birleşenleri buysa vektörün kendisi aslında bak buymuş. bire ne oldu? dört oldu. Eksi bire dört olduğu için. Bak mesela ne yaptın sen? K artı L artı M'yi buldun. Mesela bak ne diyor? iki K eksi bir bölü iki L eksi M diyor. He, bak şimdi şuraya bir geri dönelim o zaman. Şurayı bir sileyim ben.
Bana bunu söyle diyor. Şimdi bunu yapacaksan sen iki ile çarpmak ne demektir? Bu arkadaşın boyutunu iki katına çıkartmak demekti. Yani şu artı bir o zaman ne yapacaksın sen? Artı iki yapacaksın. Şu artı ikiyi ne yapacaksın? Artı dört yapacaksın. Güzel. Peki peki burada başka ne diyebiliriz? Eksi bir bölü iki L demişiz. Biraz gıcık bir sayı gelmiş. Kusura bakma. Ona bir bakarız sonrasında. Eksi m var. Eksi m ne demektir? Buraya eksi bir ile çarpmak demek. Yani ters çevirmek demekti. O zaman şuraya ne yapacaksın sen m'de? Artı. Buraya ne yapacaksın? Eksi yapacaksın. Ben P D F'te düzeltirim. Şuraya ne yapalım biliyor musun? Eksi bir bölü üç yapalım. O zaman ne olacaktır? Eksi bir bölü üç ile çarpmak demek. Şurayı ne yapmak demek aslında? Eksi bir yapmak demektir. Gel orayı da eksi bir yapalım. Şimdi taraf tarafa topladığında bak ne oluyor? dörde iki olmuş oluyor. Bak ne oldu? Sen bu işlemin sonucu buldun. Yani x'i dört birim, y'si iki birim olan bir vektörmüş aslında. Onu da şurada eksi bir bölü iki değil de ben P D F'te eksi bir bölü üç yaparım. Neydi? ikiye dört mi diyor? Tamam bak iki birim böyle. Şöyle alalım hatta onu. iki birim böyle olan, dört birim de şöyle olan bir vektör çizmemiz lazım. Onu da yerleştirdiğimizde, okların ucunu yerleştirdiğimizde nasıl bir vektör çıkacak? Aha da şöyle bir vektör çıkmış olacak. Düzgün bir şekilde çizebilirsem eğer şöyle diyebiliriz bileşenlerini de sildiğimde. Tamam mı? Olay aslında bu. Bunu da hallettik. En sonda peki bana ne diyor? K artı bir bölü iki, onu üç yapalım biz. Gene aynı şey olmasın. Artı iki M diyor. Ben o arkadaşları buraya taşıdım daha kolay olmak için. Üstten aldım K L M vektörlerinin bileşenlerini. Şuraya da ne yapalım demiştim? üç yapalım demiştim ki işler kolay olsun. K'yı bire ikiye bırak diyor. Artı bir bölü üç demek ne demek? L'yi bir bölü üç ile çarpmak demek. Burayı üçe bölmek demektir. Bak buraya ne yaptım? Artı bir yaptım. Yani şuraya aslında L bölü üç yapmış olduk. Artı iki M ne demek? Bu arkadaşları git iki ile çarp demektir. O zaman biz de ne yapalım? iki ile çarptığımızda burası eksi dört olacaktır. Burası ne olacaktır? Artı iki olacaktır. Topladığında ne olur? Eksi üçe artı beş gibi bir arkadaş çıkıyor. Eksi üçe artı beş ne demek? X'i eksi üç olan, bak üç birim şöyle gittim. Bir de artı beş diyor. bir, iki, üç, dört, beş gittim. Güzel. Yani benim vektörüm aslında nasıl bir vektörmüş? Böyle bir vektörmüş diyebilirsin. Böyle ucuca eklemenin zor olduğu yerlerde böyle bileşenleri ne yapabilirsin? Ayırabilirsin. Bulacağım vektör nasıl bir vektör olacak? Böyle bir vektör olacak diyebiliriz. Bir de simülasyonda son olarak bakıp dersi bitirelim istersen. Bak burada bir tane vektörüm var benim. ikiye kaçlık bir vektör baktığımızda dörtlük bir vektör. Bileşenlerine ne olmuş? Ayrılmış şekilde zaten gösteriyor. Mesela buradaki A vektörünü arttırdığımda bak bileşende ne oluyor? Artmış oluyor aslında. dörde dörtlük yapmış oldum. Biraz daha uzatayım mesela. beşe dörtlük oldu. Mesela biraz şunu azaltayım. bire dörtlük olmuş gibi yapabilirsin. Burada çok rahatlıkla bak ne oluyor? Bileşenlerini zaten sana gösteriyor. Şu şekilde de bu bileşenleri ne yapabilirsin? Ayırabilirsin. Olayı halledebilirsin. Olay aslında bu kadar. Burada mesela bu birimlere bakarsam ben hani x, y koordinatlarına bakarsam buraya ne gelmiş? altmış sayısı gelmiş. Demek ki altmışlık. Burası ne?
Yüzlük. Ne yapmış? altmışa yüz. Dik yüz düşümlerine baktın mı sen bu vektörün, siyah vektörün bileşenlerini ne yapabiliyorsun? Rahatlıkla okuyabiliyorsun. Tamam. Aslında durum bu. Bence çok karışık değil. Biraz sıkıcı, farkındayım. Ancak bundan sonra çok daha zevkli şeyler öğreneceğiz. Ama bunları da ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Bundan sonra işleyeceğimiz şeyler daha kafa açıcı, daha zevkli, daha fazla simülasyon görebileceğimiz şeyler. Buralara birazcık hakim olman ama yine de ne olması gerekiyor? Olması gerekiyor. Neyse, inan ben de yoruldum senin yorulduğun kadar. O zaman ne diyelim? Gelecek ders görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Fizikle kal. Hoşça kal.